Şimdi ciğercilerden Selin'le devam edelim. Şimdi Selin Ciğerci kendini Beyonce ile kıyasladı. Önce bir fotoğraf var. Bir kostüm fotoğrafı ve diyor ki, şimdi transparan taytı ile konuştuğumuz zamanda Selin Ciğerci 2 gün önce konuştuk. Bakınız lütfen. Beyoncé'nin giydiği bir sahne kostümünü paylaşıyor. Diyor ki ben giysem bir ton laf edersiniz kıskançlar. Bize diyor olabilir bu arada.
Bize diyor bence. Kesin bize diyor.
Evet Selin, ben gerçekten seni acayip kıskanıyorum. Yani eğer bize diyorsan. Onun da kıskandığını çok zannetmiyorum. Sen güzel, alımlı bir kadınsın ama o da öyle zaten. Bu bağlamda kimse kimseyi kıskanmaz.
Canım benim.
Bize dedinse. Bir görelim Beyoncé'yi lütfen.
Eğer bize dediyse.
Heh. Ben bunu giysem diyor tatlım. Yerden yere vururlar beni, linç ederler.
Ama şimdi bir dakika. Burada teni belli değil ki Beyoncé'nin. Selin'in teni belliydi.
Evet.
Baksana Jess.
Evet. Senin arka taraf komple açıktaydı.
Açıktı.
Evet. Burada bir de nerede giyildiği önemli değil mi kardeş? Bu bir sahne kostümü. Kadın da sahnede, evet.
Şov. Şov yapıyor kadın burada.
Kadın da sahnede. Yani sokakta giyilir, giyilmez kıyafetler vardır. Ben geçen tam anlatamadım belki ama İbrahim Tatlıses örneği verdiğimde şunu söylemeye çalıştım. İbrahim Tatlıses yıllarca İbo Show'da pembe ceketlerle gördük İbo'yu bile.
Evet. Evet.
Ama İbo'yu sokakta pembe ceketle göremezsin dedim.
Evet.
O bir sahne kostümü çünkü. Tamam. Bu da bir sahne kostümü. Sokakta giyersen linç ederler, evet.
Ederler.
Evet, belki onu bile ederler, bilemiyorum.
Ya bir de ne var biliyor musun? Bak yakışması çok önemli. Aynı taytı Şevval Şahin de giymiş. Dün attılar o transparan Selin'in. O kadar güzel taşımış ki.
Hı hı.
Taşımak çok önemli. Yani kimi insan mesela bazı insan mini etek giyiyor çok teşhirci kalıyor.
Doğru.
Kimi insan bir çıtı pıtı kalıyor.
Aynen.
Vücuduna göre giyineceksin. Yine dönüp dolaşıp aynı şeye geliyoruz.
Ama öyle zaten o iş.
Evet o iş öyle.
O iş öyle zaten. Ben de dün mesela üstümdeki sorulduğunda benden daha iyi de durabilir, kötü de durabilir dedim.
Evet.
Siz yani herkesin kendi bir proporsiyonu var.
Herkes taşıma, evet porsiyon var.
Haklısın. Şimdi bu tamam. Linç edilir mi? Evet, edilebilir. Ama şöyle bir vites daha atıyor. Ve Beyoncé'nin bir videosunu gösteriyor. Bir kalça şovu var. Lütfen rica edelim teklisini. Vay be. Biz içeride denedik. Ben denedim.
Ben de denedim.
Dış ses denedi. Sen de denedin.
En güzel kim yaptı?
En güzel sen yaptın. Yalan değil ama bu kadar değil tabii.
Aa, ya tabii bu kadar mı? %10'unu yapamadım.
Sen bel çeviriyorsun. Fena değil. Fena değil. Hafif bir zennelik oldu orada.
Evet var.
Evet.
<laughs> Doğru Jess.
Ben de böyle bir kıvırdım mıvırdım ama bir santim bile oynamıyor benimki.
Sen benimki sıkı dedin çünkü.
Evet. Kadında var mı sen bilirsin? Bir şey.
Popo yok.
Evet. Böyle implant, dolgu bir şey var mı sence?
Çok hafif desteklemiş olabilirler. Jennifer Lopez destekledi mesela. Onu biliyorum.
Öyle mi?
Bıraksın bu işi yani. Eski küçüklüğü yok. Yani tabii sporla büyüyor bu arada gerçekten.
Biraz da konuşacağız Jennifer seni. Birazdan.
Var değil mi?
Olma mı?
Ama destekledi. Ama bence Beyoncé'de yok gibi.
Yok diyorsun.
Evet.
Çünkü inanılmaz bir şey yani.
Of çok iyi ya.
Bence de.
Abi yaylı gibi değil mi?
Kendini gör bir daha söyle inanılmaz derken.
İnanılmaz bir şey.
<laughs> Öyle olmadı.
İnanılmaz. Öyle olmadı. Dibim düştü gibi oldu. Hayır öyle olmadı. Onu da ben söyleyeyim. Öyle olmadı.
Şurayı sil şurayı.
Hadi be. Yok be. Bir şey diyeceğim. Ya, olur mu? Ne alakası var? Bacımız. Kimle o? Şu anda?
<laughs> Beyonce.
Kimle? Kimle o şu anda?
Jay-Z.
Hala onunla mı?
Tabii onlar evliler ama.
Ay bayağı sadakat. Tabii. Tamam. Nefis. Bravo. Şimdi Selin'in versiyonunu görelim. Selin de diyor ki ben daha iyisini yaparım. Daha hızlı yapabilirdim Beyonce diyor. Ona laf atıyor. Hadsiz. Bakalım.
Hadsiz.
<laughs> Yo. Bir şey diyeceğim. Bu yana gidiyor.
Lafı geri alalım.
Bak fark ettin mi?
Ha burayı fazla attırıyor.
Bu evet bu yatay hareket onunki.
Evet.
<laughs> Şeyinki dikey. Beyoncé'ninki.
Bir de Beyoncé kalkık.
Evet yukarı yukarı gidiyor.
Evet.
Bununki yana yana gidiyor. Ve
Ama helal olsun. Beyoncé Türkiye'de en yakın kadın Selin Ciğerci. Kalça yapılı ama fizik olarak canım.
ha fizik olarak mı? Ha.
Arkadan bak şu an kim benziyor? Hiçbirimiz benzemiyoruz. Hı?
Yani ne diyeyim? Yani çok önemli bir şey mi bilmiyorum ama belki önemli ki söylüyorsun.
Güzel attırmış yine.
Öyle mi diyorsun ya?
Sibil'den güzel attırmış.
Sibel mi? Ha şeyde Şeyma Subaşı'nın düğününde görmüştük.
Şeyma Subaşı'nda.
Haklısın. Doğru söylüyorsun. Peki bir de şimdi yan yana rica edelim ki hız testi yapalım. Çünkü ben hızlıyım diyor. Şimdi Beyonce ile aynı anda okuttuk. Bakın Beyonce görüyorsunuz çok daha hızlı bir kalça.
Aa olmamış.
Yani neler konuşuyoruz ya.
Yan yana gelince olmamış.
Yani çocuklarım ben böyle para kazanıyorum. Yani evet bazen soruyorsunuz baba nereye gidiyorsun? Bu. Benim işim bu. Yani <laughs> saçma.
Ya Jess ya. <laughs> Çocuklara.
Yani eve böyle ekmek getiriyorum ben. Yani Beyonce ile Selin Ciğerci'nin poposunu kıyaslıyorum ben.
Ama ne güzel bak. Bence evde herkes mutludur diye düşünüyorum.
Ne canım benim?
Herkes mutludur.
Tabii yani onların karnı toksa kimse sorgulamaz parayı nereden geldi. Ha, bu işler böyle.
Bu işler böyle ama.
Tabii ondan sonra ama yolda biri derse sizin babanız var ya Beyonce ile Selin Ciğerci'nin poposunu kıyaslıyor diye.
Doğru söylüyorsun.
O zaman bilmiyorum. Veli toplantılarına falan kasketle gidiyorum zaten.
Ya saçmalama.
<laughs> Yok yok şaka canım. Ne diyorsun, hangisi daha hızlı?
Tabii ki Beyonce.
E tabii Selin'cim. Yani yan yana koyduğumuz zaman
Seni bu attırmayı nerede yapıyor? Alışveriş merkezinde mi yapıyor?
orası AVM mi? Stüdyo mu? Dediğin doğru AVM mi?
AVM galiba.
Bana...
Yatak şeyi var galiba. Reklamı yapılıyor galiba. Yatak.
Ha bunu bir de bayağı halka açık bir yerde yapıyor. Bayağı halka açık. Ya kafasına estiğini istediği yerde yapıyor yani.
Herkes içine girer. Herkesin içinde. Herkesin içinde. Hiç umurlarında olmuyor. Böyle, bunlar böyle seviliyorlar ama.
Vay be. Peki geçti mi? Bence geçmedi. Bana geçmedi. Beyonce hala ondan daha hızlı kalça sallıyor çünkü.
Şimdi ikisini kıyaslarsak tabii ki Beyonce.
Beyonce. Ben de aynı şeyi düşünüyorum.
Evet.
Selin kusura bakma geçmedi bize.
Tamam.
Senin dediğin geçmedi. Çünkü gördüğün gibi ikisini yan yana koyduğumuzda Beyoncé'nin şovundaki kalça daha hızlı bıngıldıyor.
Evet.
Evet.